Yine e, gündemde önemli bir olay var. Aslında e, tarihçi İlber Ortaylı Ayasofya ile ilgili tepki çeken bir açıklama yaptı. Müjdat Gezen'in YouTube kanalına katıldı. Bir gelsin açıklama, dinleyelim.
Buraya üç milyon ibadet, üç milyon da şey girmez kardeşim, girmez. Sultanahmet'te namaz kıldır. Ayasofya'da namaz kılınır mı? Gudubet bir bina namaz kılmak. Adamın ruhunu karartıyor. O yapı çünkü sana...
Zaten yüz elli metre mesafede Blue Mosque.
Evet, tarihçi yazarın bu sözleri, yani Ayasofya'da namaz kılınmaması gerekiyor. Orada kılınmaz diyor, insanın ruhunu karartıyor. Gudubet bir bina. Başka Sultanahmet'te kılın diyor. Oldukça tepki çekti bu açıklamalar. Siz nasıl okudunuz? Neden böyle bir açıklamaya gerek duyuldu acaba?
Şimdi e, tarih anlamında çok bilgili ve derinliği olduğu söylenen bir kişinin bugün kalkıp da Ayasofya ile ilgili olarak gudubet diye bir ifade kullanması kabul edilebilir bir şey değildir. Yani sizin tarihçi olmanız, çok okumanız, bazı konularda bilgi sahibi olmuş olmanız, Fatih'in kılıç hakkı olan ve fetih hakkı olan gelip oradaki Ayasofya ile alakalı gudubet kelimesini kullanmanız anlamına gelemez. Senin gudubet dediğin binaya dünyanın dört bir yanından gelip oranın nasıl bir bina olduğunu, içindeki yaşanan tarihsel durumlarla ilgili vatandaşlar tüm dünyanın dört bir yanından ziyarete geliyor. Ve orası
Hiçbir ciddi Müslüman orada namaz kılmaz gibi bir açıklama var devamında.
sanki neymiş? Gudubet bir binaymış. Vallahi gudubet falan değil, bir şaheser. Fatih Sultan Mehmet'in bize bıraktığı, bir çağ açıp bir çağ kapatan Fatih Sultan Mehmet'in bizlere bıraktığı çok büyük bir eser. Yani Fatih orayı yok, yok da edebilirdi. Tamamen yıkatabilirdi.
Hı hı.
İşte bu yıllara kadar bize bıraktığı ve aslında simgesel anlamda çok önemli olan bir ibadethanemiz, bir camimiz. Ya bu ülkenin tarihçileri kalkıyorlar, kendi ülkelerinin tarihiyle alakalı olan Ayasofya'ya gudubet bir bina diyorlar. Ya bunu niye? Yani bunu anlamakta zorlanıyorum. Şimdi ben İlber Bey'i İmamoğlu'yla çok gezerken görüyorum.
Hı hı.
Cumhuriyet Halk Partililerken çok takılırken görüyorum. Yani olabilir, onlar da bir bilim adamıyla gezmek isteyebilir, bir tarihçiyle gezmek isteyebilir ama acaba diyorum yani bu tür konularda kendi görüşlerini yansıttığından dolayı mı bu tarihçiyi sürekli olarak yanında gezdiriyorlar? Yani ne demek istiyorum? İlber Ortaylı bir Ayasofya düşmanı demek. Demek ki o anlamda bir düşmanlığı var Ayasofya'ya. Ki bu kelimeleri kullanmış, bunu söylemiş. Türkiye'de sadece bunlar değil. Bakın son dönemlerde bu ve bunun gibi YouTuber'lar falan da türemeye başladı.
Yani cami olmasına karşı bir taraftan hani ciddi Müslümanlar orada namaz kılmaz diyor.
Bakın. Niye? Sebebi ne?
Sultanahmet'te namaz kılın diyor.
Sana mı soracağız nerede kılacağımızı?
Beş vakit secdeye giden hiç kimse orada namaz kılmayı tercih etmez gibi bir açıklama yapmış.
Niye? İlber Ortaylı'ya mı soracağım nerede namaz kılacağımı?
Ben ona soruyor muyum başka işlerini nerede yaptığını? O da bize sormasın namazı nerede kıldığımızı. Sormasın, bu kadar basit.
Evet.
Evet.
Peki. Şimdi yine Ayasofya önünde bir öğrencinin yaptığı bir röportaj var. Ee, Yunan turistlerle bir röportaj yapılıyor.
Evet.
Orada ezanı duyduğunuzda ne hissediyorsunuz diye bir soru yöneltiyor Yunan turistlere. Bakalım ne cevap vermiş turistler ve röportajı yapan kişi nasıl bir cevap vermiş? Buyurun.
Did you first feel when you heard the prayer?
Don't really have a specific opinion about it. It sounds I would expect from an Islamic country.
Okay, it's not Islamic country. We don't like this saying.
Okay.
It's a secular country. We don't have a religion. Like the of, yeah, <laughs> I know.
Okay, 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 okay. I can understand it. I have not been to many.
Majority of population is a Muslim, but our country on the constitution, it doesn't have a religion.
Yes? We wanted to visit the Hagia Sophia and then go home again.
Hmm. Okay. You know, it used to be a church.
Um, well, he, well,
Yeah, it was a cathedral, right? Yeah.
Yes, when it was Constantinople, and then when Ottoman Empire took over and changed it to Istanbul, then it became a mosque.
Yeah. Before that, there weren't any Muslims here. Or no.
Uh, no, there weren't. It was for Byzantine Empire, which is now Greece.
Yeah.
Yeah.
okay.
So, and now Greeks are angry with us <laughs> a bit, <laughs> but we are brothers and
All right.
Şimdi çok enteresan bir röportaj. Ee, öğrenci diyor ki ezanı duyduğunuzda ne hissettiniz? Yunan turist de diyor ki Müslüman bir ülkede olması gerektiği gibi. E, biz Müslüman değiliz, öyle bir ülke değiliz diyor.
Evet, yani bir Yunan kızı olsa anca bunu söylerdi.
E,
O da zaten bunları ifade etmiş.
bizim bir Müslüman ülkesi olduğumuzu bilmeyen mi var?
Evet.
Bu çocuk niye böyle söylüyor?
Evet, bir Yunan kızı olsa bunları söylermiş. Yani Türkiye'de evet, yani din ve devlet işlerinin birbirinden ayrıldığını, yani anayasamızın bu konularla alakalı çizgisini bilmeyen yok.
Laik bir ülke olduğumuz açık, evet.
Ama bakın buradaki, bakın buradaki bu konuşmalar bu değil.
Ama bir Müslüman ülkesi olduğumuz da açık bir taraftan.
Bu değil. Evet, aynen. Kesinlikle öyle. Ama buradaki konuşma bu değil. Burada aslında yani İslam'a karşı olan tepkisini ve buradaki diyor ki biz aslında diyor bize diyor Yunanlılar kızıyor ama diyor biz onlarla kardeşiz diyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Ya senin orada deden, belki ailenden bazı insanlar oralarda şehit olmuş ve bu memlekette senin yaşaman için kan dökmüş.
Şehit olmuş, mücadele vermiş. Evet.
Sen kalkıp Yunan şakşakçılığı yapıyorsun. İşte bunların hepsini aslında görmemiz lazım. E bunlar nereden özeniyorlar? İşte İlber Ortaylı gibi tipler çıkıp böyle konuşma yaparlarsa aşağıdan gelen jenerasyonlarda da bazı gençlerin bu tür konuşmaları yapmasını normal karşılamak lazım. Niye? Hı hı. Onlar böyleyse bunlar da maalesef bu şekilde hale gelebiliyorlar. Bunları özendiren, bunların bu türde konuşmaları yapmasını sağlayan zihniyetin bir tanesi de bunlardır. Bakın burada gene Cumhuriyet Halk Partisi çok suçludur. Bu Ayasofya'mızın bizim cami olmasına karşı çıkan Ekrem İmamoğlu'dur ya. Bunun için gidip Yunan gazetelerine beyanat vermiş adamdır bu. Yani böyle insanların türemesinde maalesef bunların sebebiyeti var. Bunu da söylemek lazım.
Yani Müslüman olmayı e, böyle reddediyoruz, kabul etmiyoruz diyor.
Evet.
Bundan utanıyor ve Müslüman olmamanın bir modernizm olduğunu ifade ediyor bir taraftan da.
Evet.
Gerçekten anlaşılır değil.